Herkese merhaba, ben Berin, Medipol Hukuk ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Kişisel Verilerin Korunması Kanunu, halk adıyla da K V K K hakkında bilgi vereceğim. Günlük hayatımızda kendimizle ilgili verdiğimiz birçok bilgi özel hayatımızı yansıtmaktadır. Bunlar kişisel verilerimizdir. Kişisel verilerimizin kötü emellerden korunması oldukça önemlidir. Kişisel veri, gerçek kişiye ait her türlü bilgidir. İsim, soyisim, cep telefon numarası, mali ve adli bilgiler, banka hesabı gibi bilgileri, pek çok bilgi bu kapsamdadır. Bu kanunun sorumluları bu verileri işlemekle yükümlü olan özel kuruluşlar veya kamu kuruluşlarıdır. Veri sorumlularının verileri işlerken dikkat etmesi gereken en önemli nokta, kanuna uygun koşullarda ve veri sahiplerinin rızasının alınmış olmasıdır. altı bin altı yüz doksan sekiz numaralı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu yedi Nisan iki bin on altı tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Bu kanunun amacı kişisel verilerin işlenmesinde ve özel hayatın gizliliğinin sağlanmasında dikkat edilmesi gereken kuralları ortaya koymaktır. Kanunun amacı birinci maddede açıklanmıştır. Madde bir. Bu kanunun amacı kişisel verilerin işlenmesinde başta özel hayatın gizliliği olmak üzere kişilerin temel hak ve özgürlüklerini korumak ve kişisel verileri işleyen gerçek ve tüzel kişilerin yükümlülükleriyle uyacakları usul ve esasları düzenlemektir. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kimleri korur? Kanunda kapsamında yalnızca gerçek kişilerin verileri korunmaktadır. Bu nedenle kanunda kişisel verisi işlenen gerçek kişi ifade etmek için ilgili kişi ifadesi kullanılmıştır. Korunması gereken kişi düzenlemenin tanımlar kısmında açıkla, açıkça belirtildiği üzere gerçek kişidir. Yani kanun tüzel kişilerle ilgilenmez. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu yaptırımları nelerdir? Kişisel veri ihlali başlığı altında inceleyeceğiz bunları da. Kişisel verilerin hukuka aykırı olarak kaydedilmesi bir yıldan üç yıla kadar, kişisel verileri hukuka aykırı olarak yayma, başkasına verme ve veya ele geçirme iki yıldan dört yıla kadar, kişisel verilerin süresi geçmesine veya ilgili kişinin istemem, istemesi üzerine yok etmeme bir yıldan iki yıla kadar hapis cezasıyla hükmolunur. Ayrıca beş bin Türk Lirası ile bir milyon Türk Lirası arasında adli yaptırım cezası vardır. Teşekkürler.